Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup e, videolarımı beğenirseniz sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün sizlerle beraber yine e, yeni öğrenen arkadaşlar için diyelim. Tabii ki herkesin yapabileceği güzel şık bir oya modeli. Ama bu yeni başlayan arkadaşlar için daha kolay bir model bugünkü modelimiz. Ee, şöyle göstereyim hemen. Ben modelimin iki parçasını, kısmını hazırladım. Bir tane de sizlerle beraber yapalım inşallah. İplerimizi hemen şuraya alıyorum. Yeşil ipim benim burada takılıydı zaten. Normalde ben kendi rengiyle zürafa yaparım. Bugün bir değişiklik olsun diye bu alt zürafasını da yeşil kısımla yaptım. Bu modele de yeşil kısımla daha çok yakıştığını düşünüyorum. Sanki birbiriyle aynıymış gibi, altında ekstradan bir zürafa yokmuş gibi gözüktü. Alt çivimiz tüm yeşil olduğu için bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi hemen bu küçük minik aradaki dağlarımızı yapalım. Daha sonra çiçeklerimize geçelim. Ben bu şekilde modeli görmüştüm. Bu şekilde de e, sizin için hazırladım. Tabi isterseniz siz bu arasındaki bu küçük dağ mesafe kısımlarını e, dilediğiniz şekilde de modeli değiştirebilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış bir şey. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip modelimize başlayalım. Hemen bu yan zürafama bir tane küçük pırpır yapıyorum ben. Bunun tepesine geliyorum. Ve buraya bir küçük pırpır daha yapıyoruz. Hemen yan zürafasına iniyorum. Tekrar bu tepeye geldim. Yine buraya bir küçük pırpır. Bu şekilde. Hemen aşağıya. Tekrar yukarıya geldim. Ve aşağıya iniyorum. Bu şekilde üç pırpırlı bir e, ara dağ modelimiz var. Şimdi buraya dört tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Tam düğüm oluyordu ki yakaladık onu hemen. İplerimiz de karışıyor. dört tane zürafamı yaptım. Bunun içerisine bir tane sinek kanadı yapıyorum. Aşağıya hemen bir tık büyük ip bırakarak birinci sinek kanadımı oluşturdum. Şimdi aynı zürafa içerisine bir sinek kanadı daha yapıyorum. Bir pırpır bıraktım. Tepesine geldim ve aşağıya iniyorum. Bu e, çiçeklerimizi bunların üzerine oturtacağımız için sinek kanatlarımızın boylarının eşit olması önemli arkadaşlar. Biri büyük biri küçük olursa eğer buradaki eşitliği sağlayamayız ve e, modelimiz hoş olmaz. Şimdi tekrar bir, iki, üç ve dört. dört zürafa yaptıktan sonra aynı şekilde bir tane küçük pırpır tepesine geliyorum. İğnemle pırpırımı tutup ipimi biraz sıkaltıp sonra elimle daha da sıkı hale getiriyorum. Hemen yan taraftaki ilmeğime iniyorum. Üzerine geldim, ipi attım ve buraya bir küçük pırpır daha. Pırpırımın boyutunu dediğim gibi iğnemle ayarlıyorum. Sıkıştırmıyorum öncesinde. Boyutunu ayarladıktan sonra elimle tutup sabitliyorum. İlmeklerimizi ne kadar sıkı yaparsak o kadar iğne oyamız güzel olur. Bir de alttaki zürafa arkadaşlar. En önemlisi bence işte temeldir. Temeli ne kadar güzel atarsak, ne kadar sağlam olursa, ne kadar e, düzgün bir zürafa yapmış olursak üzerinde emin olun o kadar güzel olur. Hemen buraya da üçlü dağımı yapmış oldum. Bakın hemen birden çabucak olacak bir model. Şuraya hemen bir iki tane zürafamı yapayım. Daha sonra da yeşil kısmımızı bu şekilde bitirelim. Üstünün çiçeğine geçelim.
Sizce de çok hoş bir model değil mi? Ben çok beğendim. Umarım bu modelimi sizler de beğenirsiniz. Güzel işler, güzel siparişler alırsınız. Hemen mavi ipimi takıyorum. Hem çiçekli yazmaya hem de tek renk yazmalarınızda şık duracak bir model arkadaş bu model. Şimdi mavi ipimi buradaki sinek kanadımın tepesine sabitliyorum. Ve buraya şunun üzerinden alttaki bu ara ipim de ilk başlama ipim de kaybolsun diye hemen bunun üzerine yapıyorum. Buraya dört tane aynı boyda eşit pırpırlar yapıyoruz. üç oldu. Bir tane daha yaptım ve dört. Pırpırlarımızı şöyle düzeltelim. dört tane pırpırım oldu. Dilersen ben bunu buradan kesip buraya tekrar da başlayabilirim. Ama ben o şekilde e, hani çok kopart başlayı sevmediğim için bunu ara ara da göstermiştim zaten videolarımda. Hemen buraya geliyorum. Buraya da aynı şekilde dört tane pırpır yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Buraya da aynı şekilde dört tane pırpırımı yaptıktan sonra mavi ipimi de buradan kesiyorum. Ve daha sonra bu aradaki ipimi de bu şekilde kesip kanatlarımızı ayırıyoruz. Şimdi tekrar üzerinin sarı kısmını göstereyim. Hemen sarı ipimi hazırlıyorum. Bu en sondaki pırpırıma ipimi tutturuyorum. Şuraya ipimi tutturdum. Hemen buradakinin de ilk baştaki pırpırına bir tane ip atıyorum. Geri bu pırpırımın içerisine gelip buraya bir köprü oluşturdum.
Bir tane sıfır yapıyorum. Daha sonra da buraya üç tane pırpırımı yapıyorum. Ve bu ipimi de buradan kesip modelimi tamamlamış oluyorum. Sevda Sevda Tapramaz olaraktan beni Instagram'da da e, takip edebilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. E, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.